Oh.
Poyraz.
Hı.
Ya ben sana bir şey soracağım da korkuyorum.
Ne oldu kız?
Sen bu bilmecenin cevabını bulabildin mi?
Buldum kamerim. Hem de birden fazla buldum. Ya o kadar çok buldum ki şimdi bir tane de söyleme hakkım olduğu için yanlış bir şey derim diye korkuyorum. Dünyamın uydusu.
Uf ama yeter artık ya. Vallahi abim sırf biz evlenmeyelim diye sordu o bilmeceyi. Ben bu sınavı kabul etmiyorum. İtiraz ediyorum. Yok geçersizdir o sınav.
Halam, sen kontrol elden bırakmasan mı acaba?
Ya bırakacağım. Yeter baba artık canıma tak etti ya.
Kamer, sen iyice gemi azıya aldın ha.
Ya vallahi hiç kamera kızma Şeref Baba. Yani sen olur demişsin. Kuzey abi neyin sınavını yapıyor ki? Hayır yani seni çiğniyor resmen. Ben ondan diyorum yoksa yanlış anlamayın.
He.
Hayır efendim, kimsenin kimseye çiğnediği falan yok. O sınav yapması için ben onay verdim ona.
Baba ne olursun yardım et. Ha? Ne olur.
Biklet, sen bu bilmecenin cevabını biliyorsundur.
Bileyim tabii ama kopya vermem yasak.
Ya Şeref Baba ne olursun bak gözünün yağını yiyeyim. Kimseye bir şey demeyeceğim. Ne olur bana söyle.
Benim babam canım babam. Kurban olduğum canımın içi baba. Ne olur yardım et bize. Vallahi kimseye hiçbir şey demeyeceğiz. Ha? Ne olursun baba ne olur.
Ha. Ha vallahi kimseye bir şey demeyeceğim Şeref Baba ne olur.
Olmaz ya, kopya vermek yasak. Allah Allah.
Dedeciğim.
Heh.
Evet, tamam. Kopya vermek yasak ama senin Poyraz'a kopya vermen yasak. Kamer'a kopya vermen yasak. Bana kopya vermen yasak değil. Bana kopya verebilirsin. Ben duyabilirim. Nedir cevap?
Ee. Seni cin göz. <laughs> Vallahi senden korkulur ha. Bu?
Amine.
Hayırdır kızım, o bavul neyin nesi?
Ben gidiyorum.
Nereye gideyim? Ha. Eh, babasını özledi tabii. Demek dönmek isteyin ha?
Yo. Çocuk muamelesi gördüğüm yere dönmem ben. Annemin yanına İstanbul'a gidiyorum.
Hayda. Sen gel bakayım biraz yanıma benim. Uy benim güzel torunum. Oy, oy ne oldu sana ha? Ne oldu? Kim kızdırdı bakayım seni?
E dedim ya dede. Çocuk muamelesi yapıyor bana. Beni hiç ciddiye almıyor.
Yavrum, güzel torunum. Büyümeye bu kadar heveslenme ya. Heh. İleride bu yaşında o kadar çok arayacaksın ki.
Dede.
He söyle.
Sen babaannemle evlendiğinde babaannem kaç yaşındaydı?
He, babaanne e, on sekiz yaşındaydı.
Hmm. Dedeciğim sen babaannemle çocuk yaşında mı evlendin?
Olur mu canım? Gelinlik çağındaydı yani.
Bak ben de on sekiz yaşındayım. Ben de gelinlik çağındayım. Ama babam bunu kabul etmiyor. Sen hala oyun çağındasın diyor. Büyüdüm ben.
İyi de güzel torunum ya. Şimdiki zamanla o zamanlar aynı değildi ki.
Nasıl değil dede ya? Reşit'im ben. Reşit on sekiz yaşındayım. Yasalar önünde evlenmeye hakkım var benim.
Ha vallahi gel de bunu bizimkilere anlat Mineciğim ya. Bizim bu evde kız çocuklarına evlenmek yasak resmen. Ne yapacaklar? Alacaklar böyle sonra bizim böyle turşumuzu kavanozlara koyacaklar. Onlar da rahat edecek, biz de rahat edeceğiz.
Kamer!
O doğru değil.
Bana bak. Yangına körükle gitme şimdi.
Haklıyım ben.
Bak benim güzel torunum. Beni iyi dinle. Bu yaşlarda böyle hevesler çok çabuk gelir ama bir o kadar çabuk da söner be yavrum ya. Ne yapacaksın evlenip? Bak önünde güzel okulun var, derslerin var. He? Nasılsa bir gün evleneceksin yavrum. Ha benim güzel torunum, ha benim kıymetlim. Ha?
Bıktım ben ya, bıktım. Kimse beni anlamıyor.
Beni de.
Mine nereye?
Odama.
En azından İstanbul'a gidiyorum diyebilirdi. Evlilik budalası. Ben anlamadım ki ne yapacak evlenip. Hayır, bilmiyor ki neyin ne olduğunu. Bu yaşta evlenilir mi? Ben asla evlenmem.
Bıktım vallahi ya.
Hadi hadi.
Siz evlenin iki seneye boşanırsınız zaten.